Sanki her adımda kuyunun karanlığı iniyordu yavaş yavaş yüzüme. Belki de. Bekleyince insan, insan çok uzun zaman bekleyince her şey birbirine karışıyor. Hangi anda öldüğünü bilemeyeceksem, öldüğünü nasıl bilecektim?
Hadi canım, hadi canım. Alt edemiyor. Yakalanınca da hop!
Bir saniye, bir saniye, itiraz ediyorum.
Evet güzelim ama salak değilim.
Van'da yaşayan F T, şiddet gördüğü için eve dönmek istemeyen yirmi yaşındaki karısı A T'yi babasının evinde tabancayla öldürdü.
Larından kaçarak sığınma evine yerleşti. Sığınma evinde eski kocası tarafından öldürüldü.
Bir bahçe düşlemiştim ben. İçinde yenebilir meyvelerin olduğu şefkatli ağaçlar.
Geliştirebilmesi ümidiyle tasarlanmış bu projede yanımızda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Ne olacağını biz de bilmiyorduk ve beş aylık bu süreçte bir Trabzon'da bir Diyarbakır'da paralel ilerleyen provalarımız oldu. E, ve bu beş aylık süreçte yorulmadan, dinlenmeden, aynı heyecanla, aynı sevinçle e, yanımızda olan içerik koordinatörü ve aynı zamanda e, rejisörü sevgili Dilek Güven'e huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. Ve tabii ki sevgili oyuncularımız, Trabzonlu ve Diyarbakırlı oyuncular, teknik ekip, Büyükşehir Belediyesi, Trabzon Belediyesi, herkese teşekkür ederiz.
Ku îşev ez natama şanoyê bi rastî di jiyana min de min ê tiştekî gelekî mezin wenda bikirana. Ji bo yekê ez îşev gelek şad im ku ez hatim şanoyê bi we re, ku ez bûm temaşevan, ez jî bûm bîrekî îşev. Ew bîra bêbinî, ew bîra ku reş û tarî. Lê ez bîr û bawer im, ew bîra bêbinî wê rojek were, wê ronî bibe. Dipsiz ve karanlık kuyu bir gün gelecek mutlaka ama mutlaka aydınlanacaktır. Jiyana me hemiya da çîrok hene.
Jiyana min de jî çîrokek heye. Lê hêk çîrok neqediyayî ez bi we re parve nakim. Kînga çîrok xelas bû, înşallah wî çaxê em ê giş bi re parve bikin. Benim yaşamımda da hikayeler var. Hikaye var. Ama o hikaye henüz bitmediği için bu akşam paylaşmıyoruz. Ama o hikaye bir gün bitecek. Ve bir gün mutlaka paylaşacağız. Taşlar vardı. Oyunda taşlar vardı. Hani derler ya, taş yerinde ağırdır. Hani derler ya, taşın dili yoktur. Aslında taş günümüzde de olduğu gibi bazen dile gelir. Taş dile geldikten sonra ele gelir. Ama maalesef taşlar bağlandığı ve kurtların salındığı bir atmosferde, bir coğrafyada yaşıyoruz. Tam da bu noktada en büyük taş, bana göre en büyük taş sanatın dilidir ve sanatın gücüdür hocam. Şimdi bu oyunumuzu Trabzon dışında da, Dilek Hocam, bütün dilekleriniz gerçekleşsin, o da benim dileğimdir.
Ay çok
O da benim dileğimdir. İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da, İzmir'de, Mersin'de bunu sergilemeliyiz. Dolayısıyla empatiyi kurmayı bana göre siyasetin başarmadığını sanat başarabilir. Sizler başarabilirsiniz. Biz Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ile, D S M ile ve Anadolu Kültür'le ve diğer paydaşlarla ortaklaşmaya hazırız. Çok teşekkür ediyorum. Derin saygılar sunuyorum.
Bu projeyi kadınlar hayata geçirdiler. Bir kadın olarak gerçekten e, onurla, onur duydum. Bir de Trabzonlu ve Diyarbakırlı kadınlar bunu yaptı. Mesajın çok derin olduğunu düşünüyorum. Oyunda iki trajediden bahsedildi. Kadınların yaşadığı trajedi ve e, bu coğrafyanın yaşadığı trajedi. İki trajedi de gerçekten çok derin, çok tarihsel. Ben de inanıyorum, o Sayın Belediye Başkanımızın ifade ettiği gibi e, bir gün bu trajediler son bulacak.
Bu coğrafyada yaşanan acıların bir gün, bu acılarla bir gün yüzleşmenin gerçekleşeceğine inanıyorum. Gerçekten elinizi bu coğrafyada nereye atarsanız atın, savaşın, acının izleriyle karşılaşırsınız. Bu memlekette anneler, babalar çocuklarının kemiklerini arıyorlar. Kemik de olsa çocuklarına kavuşmak istiyorlar. Bunları ifade etmek, sanatla bunları dile getirmek, bir nebze bu anlamda bir yüzleşmeye davet etmek son derece önemliydi bizler açısından. Ama bu yüzleşme yaşanacak. Bunu herkes bulunduğu yerde bunun çabasını, mücadelesini verecek. İşte bu oyunda da bir mücadele var aslında, bu yüzleşmeye de davet var diye düşünüyorum. Yine kadınların trajedisi. Biliyorsunuz işte kadınlar namus, töre adı altında katlediliyorlar. Ve bu memleketin hukuku işte Neçe davasında gördüğümüz gibi indirim uyguluyor. Yani tecavüz edebilirsiniz diyor. Cinayet işleyebilirsiniz diyor. Gerçekten bazen bu memlekette hiçbir şeyin değişmeyeceğine dair kaygıya kapılıyorum. Ama işte burada olmak, burada birlikte olmak umutlarımızı artırıyor. Ben barışın, özgürlüğün, kardeşliğin kazanacağına inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.